Merhaba sevgili izleyenler, Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Burçin Tellioğlu, sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Kıyıköy'deyiz ve doğanın yerindeyiz. Doğanın yeri doğayla iç içe, denizin dibinde, gölün kenarında muazzam bir mekan. Yanımızda mekanın sahibi Sayın Gözde Üresin Hanımefendi bulunmakta. Merhaba Gözde Hanım, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz?
Çok teşekkürler, biz de iyiyiz. Ee, elbette değerli faaliyetlerinizi, hizmetlerinizi geçeceğiz. Geçmeden önce izleyenlerimize kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii. E, ben Gözde. Mekanımızı eşimle birlikte e, işletiyoruz. Yaklaşık iki buçuk yıldır mekan bizde. E, mekanımızın eski sahibi Doğan Bey vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
E, tek istekleri bizden mekanın ismini değiştirmememizdi. O yüzden biz kendi adımızın önüne e, DOĞA'NIN YERİ olarak işletmeye devam ediyoruz.
Harika. Ee, tam isim olarak nedir? Onu bir paylaşabilirsek.
Tabii e, Kıyıköy Masal Kamp ve Restoran olarak geçiyor. Instagram'da da Kıyıköy Masal olarak e, işletmemizi bulabilirler.
Harika. Peki firmanızı neler yapmaktasınız?
E, firmamızda e, restorantımız var. Bunun dışında kamp alanımız mevcut. Kendi çadırlarımız var. iki kişilik, üç kişilik ve dört kişilik olacak şekilde. E, bunun dışında da isteyenler kendi çadırlarını alanımızda kurabilirler.
Ee, iki bin yirmi beş fiyat aralıkları nedir peki?
E, kendi çadırlarımız, e, iki kişilik çadırlarımız bin iki yüz lira. E, üç kişilik ve dört kişilik çadırlarımız bin beş yüz lira.
Aa, çok iyi. Çok...
Evet, kendi çadırlarıyla gelenler içinse kişi başı iki yüz elli T L, on beş yaş altı çocuklardan da ücret almıyoruz.
Aa, on beş yaş, on iki yaş da değil.
Evet, değil, on beş yaş.
Çok iyi sevgili izleyenler.
<laughs>
E, peki kaç kişilik bir alan var? E, hı hı.
E, çadır alanımıza yaklaşık iki yüz kişi kadar kapasitemiz mevcut. E, restoran bölümümüzde bir o kadar kişi ağırlayabiliyoruz.
Çok teşekkür ederiz bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak tüm Türkiye'ye buradan ne söylemek istersiniz?
Hepinizi e, Kıyıköy Masal Kamp ve Restoran'da bekliyoruz. Burası doğanın yeri. Siz de doğayla burada buluşabilirsiniz.
Çok teşekkürler. Sevgili izleyenler, Kıyıköy'den selamlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.